Sevgili arkadaşlar, e, ikinci uygulamamız e, mümkün olduğu kadar e, fazla kullanmaya çalışacağımız bir video uygulaması. Şöyle video uygulaması, video dersleri ya da video aktivitelerini hem ders içerisinde hem de ödevlendirme olarak buradan yapmaktayım. O yüzden bu uygulamayı indirmenizi istedim. Adı Edpuzzle, şu şekilde hem iOS'tan hem Android'den indirebilirsiniz. E, bu da aslında Flipgrid uygulamasına benziyor. Edpuzzle'da da yine öğretmeninizin sizin için oluşturduğu sınıfa ait kodu girerek e, sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Edpuzzle'ı tıkladım. Burada e, login, sign up ve enter open class code var. Bizim yapacağımız şey arkadaşlar login kısmı. Google'la e, girmemizi gerektirecek. Bir Gmail hesabınız yine olması gerekiyor ve o Gmail hesabını seçerek giriş yapabilirsiniz. Evet, karşınızda Join Class diye seçenek çıkacak. Buna tıkladığınızda öğretmeninizin sınıfınız için oluşturduğu e, sınıf kodunu girmeniz gerekecek. Böyle garip garip harflerden oluşabilir. Find class diyeceğiz. Class kodunu yazdıktan sonra. Ve dokuz fen sınıfı bulundu. Buraya girmek istiyor musun? Evet. Doğru sınıfta mısın? Doğru sınıftasın. Ve artık sınıfa katıldınız arkadaşlar. Şimdi eğer buradaki sınıfta herhangi bir ödev ataması olursa ekranınızda due kısmında e, tarihli ödevler olacak. Yani tarihli ödev ne demek? E, bugün vermişim, cuma gününe istemişim, tarihli ödev. No due date kısmında tarihi olmayan ödevler. Bugün vermişim, serbest bırakmışım, hiçbir son tarih belirlememişim. Keyfi bir ödev muhtemelen. Burada da e, completed kısmında da tamamladığınız ödevleri görebileceksiniz. Peki biz şimdi bir atama yapalım. Aynı anda şu anda ben başka bir ekrandan buraya bir ödev ataması gerçekleştireyim. Herhangi bir ödev atıyorum şu anda. Çok e, önemli bir şey atamak istemiyorum aslında ama evet, şuradan mesela koronavirüsle ilgili, Allah'ım kurtulamıyoruz. Sağ selamet kurtulalım inşallah. Bu ödevi ben şu an göstermek istediğim için ilk önce e, hiçbir tarih belirtmeden Yani no due date kısmına düşecek gibi ayarlıyorum arkadaşlar. Ve ödevimi atadım. Ödevimi atadım. Şimdi gelelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hemen sayfayı yenilediğimde no due date kısmında, e, bir ödevim var. Tamam. Tarihi belli değil. Peki ben bu ödevi tarihli yapsaydım. Bakın şu anda tarihli, yani due kısmında herhangi bir şey yok. Şimdi hemen yan ekrandan bunu tarihli yapıyorum. Bakalım ne değişecek. Bakalım ne değişecek. Özür dilerim. Bekletiyorum biraz. Evet, şuradan. Şimdi bakalım değişen bir şey olacak mı? Hemen sayfamızı yenileyelim. Artık no due date'te hiçbir şey yok. Ama due date'e geldiğimizde bakıyoruz ki yirmi sekiz Ağustos on bir elli dokuza kadar ayarlanmış bir ödeviniz gözüküyor. Yani öğretmeniniz nereye ayarlarsa oraya düşecek ödev. Yani due'ya bakıp da hocam ödev göndermemişsiniz, e, demeyin. Bütün no due date'e de bakın, belki o şekilde göndermiştir öğretmeniniz. Peki hocam ne yapacağım? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ödeve tıklayacağız. Evet ve şunu göreceğiz. Bu videoyu izlerken kırk birinci saniyede elli dokuz, bir elli üç, üç yirmi üç neyse bu şekilde giden yaklaşık on on beş tane, on tane değil tabii muhtemelen fazla, on beş tane sorunuz var arkadaşlar. Ve bunları söylüyor. Multiple choice question'mış. Yani çoktan seçmeli sorularınızmış. Bunlar dakikaları. Hocam videoyu atlayabiliyor muyum? Ee, atlayamıyorsunuz arkadaşlar. Videonun tamamını izlemek zorundasınız. Yani kırk birinci saniyeye geleyim hocam ben orada da atayım. Zaten yapmazsınız ama, e, bu tarz fikirler geçiyorsa aklınızdan öyle bir şey yok arkadaşlar. Neden video dersleri önemli? Listening'imizin genişle, e, gelişmesi için, e, görsel olarak da bir şeyleri, e, hani ne denir, daha dikkatli olabilmemiz açısından, e, dinlediğimizi not alabilmemiz açısından, çünkü not almazsanız cevapları zaten kaçıracaksınızdır. Dinlediğimizi ne kadar anlıyoruz, ne kadar notlar alabiliyoruz, bu bizim için mühim arkadaşlar. Buradan açıyorsunuz ödevinizi. Şu noktalar soruların geleceği yerleri gösteriyor. Umarım benim kadar yavaş bir internetiniz yoktur. Bu şekilde, e, tabii ben şu an
In December twenty nineteen, the Chinese authorities notified the world that a virus was spreading through their communities.
en azından kırk birinci saniyeye kadar, e, izleyip soruyu görelim arkadaşlar.
In the following months, it spread to other countries, with cases doubling within days. This virus is the severe acute respiratory syndrome-related coronavirus two,
Eğer öğretmeniniz altyazı seçeneğini açmadıysa altyazı göremezsiniz. Ama öğretmeniniz genelde altyazı seçeneğini açar. Ben şu an sadece deneme yaptığım için altyazı seçeneğini açmadım. O yüzden göremiyorsunuz. Ama görme ihtimaliniz var arkadaşlar.
two that causes the disease called COVID nineteen and that everyone simply calls coronavirus. What actually happens when it infects a human, and what should we all do?
Evet, yaklaşıyoruz kırk birinci saniyeye doğru. Bakalım nasıl bir soru çıkacak. Soruları buradan göremiyoruz.
A virus is really just a hull around genetic material and a few proteins, arguably not even a living thing. It can only make
Evet, kırk birinci saniyeye geldiğimizde önümüze what is a virus diye bir soru çıktı. Seçenekleri var. Bazen iki seçenekli, bazen üç, bazen dört, bazen altı seçenekli, öğretmeninizin artık limitlerine bağlı olarak burada görebilirsiniz. Ben şu an atıyorum. Evet, a type of bacteria dedikten sonra submit diyorum. Eğer tekrar o bölgeyi izlemek istiyorsanız rewatch diyebilirsiniz. Tabii ki yanlış şu anda çünkü attım. Ee, de, doğru cevabı gösteriyor zaten size. Bundan sonra yapacağınız bir şey yok. Continue diyerek bir sonraki elli dokuzuncu saniyedeki soruya kadar devam etmeniz gerekiyor.
it can only make more of itself by entering a living cell. Corona may spread via surfaces.
Peki ben tamamlamak istemiyorum o anda. Çıkmak istiyorum. Ne olacak? Evet, çıkabilirsin. Peki yaptığım şeyler kalacak mı? Kesinlikle kalacak. Bu sınıfta e, eğer ki completed kısmı tamamlamış olsaydınız completed kısmına düşecekti. Ama bakın ne yazıyor diyor kısmında, in progress diyor. Yani devam ediyor diyor. İstediğiniz zaman tekrar girerek kaldığınız yerden devam edebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde başka herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Cevaplar, sorular çıktıkça submit demeniz yeterli. Otomatik olarak öğretmeninizin ekranına e, ne kadarını tamamladığınız, kaç tane soru çözdüğünüz, kaç tanesini yanlış, kaç tanesini doğru cevapladığınız, e, bütün hepsi ekranına öğretmeninizin düşüyor. Sizin yapacağınız tek şey öğretmeninizin verdiği kodla birlikte Gmail hesabınızla giriş yapmak e, ve öğretmeniniz ödev verdikçe oradan ödevlerinizi yapmak. Bu kadar. Kolay gelsin.